Merhaba dostlarım. Yine Sevdagül Aykar Yıldız ve yine harika bir şiiri Oğluma. Yenemezsin şu kaderin fendini. Kolay bulan çabuk bezer bir tanem. Hesap yapıp boşa yorma kendini. Kullar yazar, kader bozar bir tanem. Kullar yazar, kader bozar bir tanem. Büyüklerden almaz talim terbiye, burnu büyür malım mülküm var diye. Bilmez hepsi yaradandan hediye. İnsanoğlu bundan azar bir tanem. İnsanoğlu bundan azar bir tanem. Hiçbir nesne öylesine var değil. Doğru olmak bir erdemdir, ar değil. Zor gününde koyup giden yar değil. Kıymet verip etme nazar bir tanem. Kıymet verip etme nazar bir tanem. Ucuz insan pahalıya mal olur. Kalender dost tutunacak dal olur. Paran varsa dal kavuğun bol olur. Yedirmezsen kuyu kazar bir tanem. Yedirmezsen kuyu kazar bir tanem. Deli gönül dert çekmeden yorulmaz. İnsanoğlu bulanmadan durulmaz. Dil ucuyla gerçek dostluk kurulmaz. Yürek söyler, kalem yazar bir tanem. Yürek söyler, kalem yazar bir tanem. Muammadır, Kur'an bilir düzeni. O kayırır deryalarda yüzeni. Hesap günü kendi kurar mizanı. Kullar fani, dünya pazar bir tanem. Dünya fani, kullar pazar bir tanem. Sevdagül Aykar Yıldız hanımefendinin bu güzel şiirini ünlü halk ozanı Dadaloğlu'nun bir dörtlüğüyle bağlamak istiyorum. Kardeşten kardeşe kemlik mi olur? Şahanın yuvası ıssız mı kalır? Emmi dayı adama çok gerek olur, kaba ağacın da gürlemesi dalınan. Emmi dayı da adama çok gerek olur. Kaba ağacın da gürlemesi dalınan.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum efendim. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum. Hoşça kalın.